Şimdi işte offside pozisyonu, Enes de yerde o sırada. Sağlık görevlilerimiz oyun alanına geldi sevgili izleyiciler. Gerçekten son derece güzel bir destek var Eskişehir. Özlemişiz. Bando SS de bu keyfe keyif katıyor. Evet, iki teknik adam görüntüye böyle geldi. Fatih Terim ve Igor Dobrovolski. Türk bayraklarıyla müthiş bir destek var. Hakikaten insanın tüylerinin diken diken olmaması çok zor bu ortamda. Eskişehirspor'u da özlemiş olmalıyız ki yeni teknik direktörü Mustafa Denizli ve yardımcıları tabii sevgili Mustafa Doğan'la birlikte bu yeni güzel statta, pırıl pırıl statta bu seyirciyle beklentiler de büyük. Oğuzhan Özyakup kenara geldi. Deniz oyunda, Deniz Türüç oyunda, dakika 65. İkinci değişikliğimizi yapıyoruz. Okay vurdu kafayı. Bolohan geriye doğru Epureanu. Kojokari bıraktı. Sidorenko. Sidorenko pasını verdi. Orada Dedov var. Dedov, onun ortası. Kimse yok Moldova takımından o noktada. Şener, Oğuzhan çıktıktan sonra kaptanlık pazu bandını takan isim milli takımımızda. Şimdi Deniz Türüç. Deniz. Emre görmedi orada Sidorenko'yu. Ahmet Çalık da faul yapıyor. Serbest vuruş Moldova'nın. Evet, maçın hemen ardından yeni bölümüyle Survivor sizlere olacak, sizlerle olacak sevgili izleyiciler.
Alexandru Dedov topun gerisinde, daha kalabalık gelmeye başladı. Moldova takımı arka direğe doğru Harun çıktı ve rahatlıkla kontrol ediyor. Ve takımının oyun alanında yerleşmesini, daha ileri gitmesini bekledikten sonra şimdi Çağlar. Ahmet Şener, kaleci Harun Tekin.